Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir YouTube kanalı açıyorsanız size gereken en önemli programı göstereceğim. Burada yani YouTube kanalınızın her şeyini görebiliyorsunuz. Hemen her şeyi göstereceğim. Burada videolar var. Yani paylaştığım videolar. Buradan bakabiliyorsunuz. Bakın, eğer şu videoyu izlemeyip de bu videoyu izleyenler varsa hemen şu videoyu gidip like atsınlar. Şu videoyu bir 25 like yapalım arkadaşlar lütfen. Video zaten 307 dakika izlenmiş. Bunun için de teşekkürler. Burada da paylaştığınız videolar ile paylaştığım video şu en alttaki başlığı çok saçma. Ama olsun dursun o. Oynatma listelerinde benim hiçbir şeyim yok. Çünkü daha çok kötü bir YouTube kanalına sahibim. Ama sizin sayenizde birlikte yükselteceğime inanıyorum. Burada da yorumlar. Şurada. Burası zaten en önemli yer. Beğenme beğenmeme oranı. Bizde bayağı kişi beğenmiş. Bakın, abonelerden gelen izlenmeler. Yani abone olan kişilerin izlenme yüzdesi burada. Bakın, sizi şu anda izliyorum. Evet. Siz kanalıma abone olmadığınız halde videomu izliyorsun. Neden izliyorsun? Neden abone olup like atmıyorsun? Neden? Neyse tamam. Burada da videolarım, tam olarak anlamadım ben de burayı aslında. Burada bir de keşif var. Gösterimler, ben tam olarak anlamadım gösterim. Gösterim tıklama oranı, trafik kaynağı türleri, kanal sayfaları, göz atma. Burada karşına çıkıyor mu çıkmıyor mu onu gösteriyor. En önemli yerlerden biri de şu. Mesela bizi 18 ve 24 yaşındakiler izliyor. Çok saçma değil mi? 18 ve 24. Belki de çocuk abisinin telefonunu alıyor, izliyor. O da olabilir. 18'e 24 %69 izlenmiş. Burada görebiliyorsunuz zaten siz de. 35-44 yaşlar 14,5.
En çok görüntülenmeyi sayısına sahip coğrafi bölgeler. Bakın yani bizi başka ülkeler de mi izliyor? Ben onu anlamadım. Belki Polonyalılar izliyor olabilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim YouTube kanalımda bir ara Polonya altyazısı vardı. Düşüncem saçma. Başlıca altyazılı diller, etkileşimli içerik yok. Yok. Benim kanalım daha kötü yani daha küçük bir kanal olduğu için bunlar yok. Canlı yayınlar videolarınızı da hemen şu yüklemelerin yanında canlı yerine basabilirsiniz. Burada da kontrol panelleri. Burada da önemli olan şeyler. Bakın size bir şey daha göstereceğim. Benim videom 21 dakika izlenmiş. Şu anda görüntülenmesi düşüşte. Ama ortalama görüntülenmesi süresi iyi gözüküyor. Şimdi asıl soruya geldik. Bu arada kanalımız 68 olmuş. Şu kanalı bir 70 abone yapalım. Brawl Stars'taki hesabımı 16.000 yapacağım. Ve şimdi geliyoruz, uygulamanın adı ne? Uygulamanın adı YouTube Studio. Görüyorsunuz. YouTube Studio. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Dur sen çıkabilirsin. Sen oldun. Demin seni gördüm. Sen abone olup like atmamışsın. Şimdi bir aboneyle like atarsan çok güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.